Hey, selam. Ben Ateş. Bugünkü videomuza da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mob farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce bir aa, şimdi köymüş lan. Neyse. Önce bir alan seçelim. dörde dört olsun mesela şurada. Şimdi yirmi üç blok yukarı çıkalım. Ee, bir saniye <laughs> saymayı unuttum mesela. Şimdi niye yirmi üç blok yukarı çıkıyoruz diye sorarsanız, şimdi çünkü yirmi dördüncü yirmi dördüncü blok üstüne düşen hep bütün canlılar ölüyor. Zaten şöyle kazdığımız için yirmi dört oluyor zaten. Tabii siz daha yüksek yapabilirsiniz. yirmi üç blok bir çıktım. Yine aynı burası. Şunu yapabilir miyim acaba çift çift? Yani yap geç ya, ne uğraşıyorsun ya, değil mi? Nasıl fazla mı oluyor? Yani burası fazla olmuş. Yok abi, ben yapamıyorum. Şimdi yirmi üç yirmi üç çıkınca böyle bir şey oluyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi sekiz blok sağ sol gideceğiz. Tabii ki de şöyle yapacağız. Hani bu bloğu sarmadan sekiz blok ileri gideceğiz mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam arkadaşlar, böyle mesela. Şöyle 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 olacak işte.
Yani şöyle yukarıdan baktığınız zaman böyle gözükecek. Şimdi burayı sekiz yapmanızın sebebi şundan arkadaşlar. Mesela buraya su koyacaksınız. Hani su en fazla sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nasıl lan su yedi, yedi blok, ay sekiz blok gitmiyor mu lan su? Nasıl lan? <laughs> Ne bakalım. Evet arkadaşlar, su yedi blok gitmiyormuş. sekiz blok gitmiyormuş. Ne yedi blok ya? Ama ben yedi blok, ay sekiz blok diye hatırlıyorum. Ya bir git be ya. Ben sekiz blok diye hatırlıyordum. yedi blok da şey oldu ya. Neyse. Şimdi burayı bir üç kat çıkalım. bir, iki. Evet arkadaşlar, böyle her şey olacak. Şimdi bir de bunların yanlamasına doğru biraz ilerleyeceğiz. Şöyle. Gerçi şöyle hemen yapayım. Evet arkadaşlar, böyle bir şekilde olacak. Ee, şimdi ise bu tuzak kapılarını şöyle yerleştireceğiz.
Bu da böyle olacaktı arkadaşlar. Ya uzun olan kısımları belki keserim veya hızlandırırım, onu söyleyeyim de. Şimdi ilk olarak şuradan iki blok şöyle kıracağız arkadaşlar. Gerçi şimdi şu tarafa doğru bakacağımızı düşünsek bile en aşağı kadar bir inelim bakalım. Şöyle yaptık. Şundan şöyle koyuyoruz, birleştiriyoruz. Şundan şöyle sandığa bakarak koyuyoruz. Evet, şimdi hmm, şöyle koyacaktık galiba. Şöyle. Değil mi? Evet, böyle. Tabii ki de biz garanti. Tabii siz garanti olmasını isterseniz şöyle de koyabilirsiniz. Hani gerçi böyle de koyunca da iyi oluyor. Ha evet. Ölmeyen olursa buradan vurursunuz. Şimdi ilk olarak hmm, yanlarını üç blok yukarı çıkacak şekilde yapın. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar dördüncü blok olarak üstüne duvar çekeceğiz bir de. Tabii ki bunları açtığınız zaman şey olacak, hani moblar bunu bunlar blok olarak algıladığı için buradan geçebileceğini sanıp içine düşecekler.
Tabii ki arkadaşlar bazıları şu şey yapıyor, köşeye su koyuyor. Hani doğan mobları diğer aşağı düşürmek için. Bana sorarsanız bence su koymayın. Çünkü su koyduğun zaman bazı moblar spawnlanmıyor. Örnek veriyorum, Creeper spawnlanmıyor arkadaşlar. O yüzden şey. Evet arkadaşlar bu şekil hani bu hale alacak. Bakalım hiç şey olmuş mu? Tabii ki belki olmamıştır. Bir de arkaya bakalım. Arkaya. Buna bağlı mı? Bağlı galiba ya. Tamam. Şimdi şimdi ilk olarak size hmm, şimdi şimdi çarklarınız yüksek olduğu zaman etrafta bakın moblar var. Bir sürü mob var bakın. Şurada bir tane iskelet var. Şöyle falan filan. Şimdi böyle olduğu zaman mob farmınızda e, yaratık olma ihtimali az oluyor. O yüzden ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi basacaksınız seçeneklerden. Bu da görüntü ayarlarına bakacaksınız. Bu da görüş mes- Aa evet, bir saniye şeyde gözükmüyor. Şöyle biraz kalsın. Görüş mesafesi var. O çark oluyor. Onu en düşüğe çekin arkadaşlar. İki çok kısaya. Ah, şöyle yaptığım zaman gözüküyor. Bu görüş mesafesi en sona çektiğin zaman bende ikiye çekiliyor. Bir çekiliyor mu bilmiyorum. Çekilmiyordur büyük ihtimalle belki. iki çok kısa oluyor. Yani bu iki çark yüklüyor en fazla diyebiliyorum. Bakın sadece iki çark yüklüyor. Bakın çoğu yaratık şu an gözükmediği için çalışmıyor. Şu an atlar falan filan var. Ve buradan düşme ihtimali yüksek oluyor. Yüksek oluyor der ya şey. Burada spawnlanma ihtimali yüksek oluyor. Hemen bir bakalım. Yaratık var mı içeride? Giremedik tabi. Şu an yasağa spawnlanmış. Hiç mi gelmemiş hocam ya? Neyse gelir birazdan. O zaman bakarız. Hocam şuna çalışıyorum değil mi?
Şunu öldürelim de şundan çalışmasın bari. Bilgisayar. Dur ya şu an şey mi yapıyor acaba, çok merak ediyorum hani. Bir çark. Ya abi ilk dört çarka kadar çıkıyor galiba. Ya evet zaten şurası. Ha. Neyse ya. Şimdi hiç düşen oldu mu acaba biz şeydeyken? Ya şu an yarasalar spawnlandı aslında. Dur bir saniye, gündüz yapalım. Daha mantıklı. Gene ya. Aha. Time set day ok. Tamam. Şimdi etraftaki canavarlar ölür büyük ihtimalle. Evet yani siz. Buradan düşen tak diye hemen ölecek arkadaşlar hani. Yaşam ihtimali yok. Yarasa başka bir şey yok mu? Ne yarasa? Acaba şey çok mu düşük <laughs> geldi ya? Seni. Şunu kaç yok, dört olması üç. Evet üç. üç iyi. Aynen bak şimdi tüm oda gözüküyor. Şimdi hani spawnlarını. Enderman spawnlandı. Lan bu Enderman büyük ihtimalle şeyde mi spawnlandı? Olabilir lan. Evet büyük. Ha bakın Keeper'lar spawnlanmış. Mesela işte mesela su koyduğun zaman bu canlılar spawnlanmıyor. Yani böyle su koyuyorlar. O zaman bunlar canlanmıyor. Canlanmadığından dolayı da şu oluyor. Tabii ki de mesela aşağı düştü mü? Bak gidiyor bu. Ha bak zaten aşağı düşen olmuş ve pat diye ölüyor. Ölen de şeylerin içine gidiyor zaten. O açıdan da sıkıntı olmuyor. Tabii ki de e, buna ama ne alaka? Bir, e, ya şimdi bu da biraz şunlardan dolayı engellenebilir şu şeyler de. Anormal şeyde hani bir de bunu gidip suyun üstüne yaptığın zaman, suyun üstünde yaptığın zaman çok olur. Mesela şöyle olmuş. Şunda buna daha bir şey gelmiş. Buna mı gelmiş hep?
Tabii ki de düşün oldu. Tabii ki de arkadaşlar yok ben hmm, işte ben kılıcımda serbest var derseniz servet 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 şuraya yazsam çıkar diye düşünüyorum. Ser Mesela örnek veriyorum, işte benim kılıçta servet var diyorsunuz. Tabii ki de bunu basabilmek için bir şey gerekiyordu. Bunlar neyle basıyorduk la? Ha, şuna basıyorduk, ösle. Mesela sizde şey vardı. Dersiniz ki ooo bakın maşallah maşallah ne biçim geliyor. Tabii ki bunu şeyi kıstık, kısınca da hani bayağı çok düşüyor. Bayağı düşüyor oğlum bu. Hayırdır inşallah. Şimdi mesela ben orayı bir kapatmam lazım. Harcamayalım şimdi de. Amık. Şimdi dersiniz ki ya benim servetim var ama dersiniz. Şunu kır abi. Al şunu kanka. Koy şunu. İnan ya bir git dayı. Tabii ki de dersiniz ki abi bende servet var. Bende servet var dersiniz. O zaman şöyle yaparsınız. Buna düşünce hemen ölmez. Bir vuruşluk ya bir vuruşluk veya iki vuruşluk canlar kalıyor diye hatırlıyorum. Tam, tam emin değilim. Ee, o cadı sesi de geliyor bakın. Abi bayağı birikmiş ya. Oo, oo, oo. Ama mesela bakın hepsi ölmez. Mesela alırsınız serveti böyle. Hepsi böyle hani mesela bir vuruş falan filan canları kalır. Mesela dur. Bunu da bakayım, mesela ben şöyle bir öteye gideyim de. Şimdi olur ne olmaz. Şimdi bunlar patlar matlar Allah korusun. Alayım şöyle de.
Lan yanlış <laughs> yanlış tuşa bastım ya bir saniye. Hem ne kadar X P geleceğini de gösteriyor. Ay. Game mode. Survivor. Al şunu. Mesela örnek vereyim. Tabii ki siz ya bir, ya bir git ya, bir bir git. Mesela beş şey gelmiş. Bunlar buradan patlamaz değil mi? Patlamıyor. Oo, bu bir saniye, bu biraz tehlikeliymiş. Lan, lan cadı. Cadı burada can basıyor. Cadı can basmış arkadaşlar. Lan, tabii de örümcekler var. Bu örümcekler de sıkıntılı olabiliyor arkadaşlar böyle. Şöyle şap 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 lan bir git dayı. Mesela on iki seviye olduk. Mesela acaba ne kadar şey oldu mesela, hani bakalım. İyi güzel. Ha evet. Biz nasıl bakacağız yerlerimize? Mesela örnek veriyorum. Bakın. Oo bak. İyileştirme bile çıkmış. Falan filan. İyi mi güzel hani. Tabii ki de mesela örnek veriyorum şey vardı. Abi ben sana vurmadım ki. Acaba kanlık diye mi saldırmaya geliyorum? Büyük ihtimal saldırmaya geliyor. Oo bak. Tabii ki Creeper'lar tehlikeli, o yüzden hani. Oo, hepsi aynı anda vurdu ya. Lan. Abi lan. Ya biz abi neyse arkadaşlar. Ben göstereceğimi gösterdim. Hani bu şekilde yapılıyor. Hani böyle işte gelen geliyor böyle bakın. İyi güzel, hani kullanılır mı? Kullanılır. Mesela şu çarklarını da aşağı çektiğin zaman bayağı kullanışlı oluyor yani. Şöyle buluyorsunuz. Abi mesela şu, şunu kız, ha bunu kırsam gelirler çıkarlar evet aynen. Kullanışlı arkadaşlar. Benim istediğiniz başka bir şeyler varsa onların videosunu da çıkabilirim. Örnek veriyorum nasıl mod yükleniyor, ne bileyim, veya başka farmlar gibi de olabilir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.